Burada olduğunu söylemek yok, tamam mı? Hadi pasta pasta.
Kapıyı kapat.
Aa, kuzum mu açmış kapıyı anne?
Aa. Sen kocaman kız oldun, bize kapı mı açıyorsun sen? He? He? Yerim ben seni.
Ömer.
Aa. Ne oluyor ya?
Aa.
Allah Allah.
Kutlarız.
Ne?
Neyin sürprizi bu?
Aa, ya 6 sene önce bu tarihte evlendiniz, siz unuttunuz, biz unutmadık, farkındayız yani.
Biz unutmadık.
Evet, masalla albümlere bakarken fark ettik biz de.
Kutlarız canlarım.
Başını
Nice 6 senelere, 60 senelere inşallah.
Ayşem Tebrikler, nice mutlu senelere. Değil mi? Vereceğim birader.
Haluk abim, sağ ol.
Tebrikler, tebrikler.
Evet.
Tebrikler sana hep. Hey gel masaya geç abi.
Hadi geçin bakalım şöyle güzel bir yemek yiyelim müzik eşliğinde efendim. Keşke mum olsaydı. Üflerlerdi.